Abi bu videoda yorumlara nelerden rahatsız olduğunuzu, şunları yapsan daha iyi olur dediğiniz şeyleri yorumlara belirtin abi. Bütün yorumları tek tek okuyacağım, tek tek yapmamaya özen göstereceğim. Evet arkadaşlar, 13. vlog'a hoş geldiniz. Pazartesi sabahından hepinize merhaba. Sabah dediğimde artık yani saat kaç oldu? Saat 2 olmuş ya. Her neyse, bugün sabah şubeye gittim. Yani sabah dediğimde gene 12.30 falandı. Şubeye gittim. Biliyorsunuz pazartesi yelekler gelecek demişlerdi. Fakat şöyle bir sıkıntı olmuş. Yelekler Haziran'a aksamış. Yani Haziran'da gelecekmiş. Ben de yelek gelmiştir diye kendi montumu giydim. Yani bugün bununla çalışacağım. Kusura bakmayın, eve gidemiyorum şu anda. Bu arada iki tane sipariş attım. Bugün birazcık yoğun gibi sanki, attım, onayladım. Direkt bir tane daha sipariş düştü. Güzel gibi geldi ama şu an yok. Şu an üzerimde paket yok. Ya bu arada şu kaskın içindeki mikrofonları bir adam edeyim dedim. Köşeye koydum. Bu sefer çeneme çarpıyor. O biraz rahatsız ediyor ama onun dışında herhangi bir sıkıntı yok şu an. Şöyle vizörümüzü kapatalım. Ama siyah vizör almam lazım buna. Çok çirkin duruyoruz. Olmuyor yani, karizma çiziyor. Birisi şey demiş. Bundan sonra videolarda mağazalara girerken kesmeyeceğim ama telefon gözükmeyecek. Yani telefonu ise sansürlemem gerekiyor. Yani program gözükmemesi gerekiyor. Sansürleyeceğim oraları artık. Evet arkadaşlar. İkili siparişimiz geldi burger'dan. Onları alalım. Dağıtıma çıkalım da abi bu ne trafik ya. Yani bir yasak bu kadar mı etki ederdi abi şu trafiğe? Bir daha getirsinler valla. Bu ne ya? Hava zaten sıcak. Bir duruyorsun, insan iyice bunalıyor ya. Korona marona arana marana korona. Selamun aleyküm.
Trendyol bu değil ha.
Abi benim iki tane var. Yazıcı Mert. Şimdi şunu şu bir. Şimdi şöyle koyduk.
Tamam abi. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz abi. Şimdi şu birinci paket, şu ikinci paket aldık. Şöyle yapıyoruz. Aldık, gidiyoruz arkadaşlar. Bak bu tarz trafiklerde çok fazla hızlı gitmemeye çalışın. Niye? Çünkü şimdi şöyle bir araba geldiği zaman, bunun önünden bir yaya çıktığı zaman siz bunu göremezsiniz. Ya Allah korusun. Tehlikeli yani. Hey, sen biraz sakat sürüyorsun ya. Harbi bu çok fazla ama ya bu trafik. Abi daraldım ya. Ya anlamıyorum abi yani, herkes bu yasağın kalkmasını mı bekliyordu? İçim karardı ya. Merhaba. Bir numara değil mi? Evet. İyi günler. Ha, runner'a bak lan. Çok güzel. Merhaba. İyi günler. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar. 6'da başlıyordum. Şimdi ilk siparişimiz geldi. Onu almaya gidiyoruz. Biraz trafik vardı. Biraz da böyle bir durgundum. O yüzden slotumu kapattım. Şimdi çalışmaya başladım. Gidiyoruz.
Baba gene beyni yandı bak. Salağı görüyor musunuz? Mal ya. Vallahi mal ya. Oo, kendi kendine dönüyor ya. Deli ya, deli. Evet abi, McDonald's'mış. Motoru şuradan şuraya almaya üşendim. Dedim bari yürüyeyim. Lan bakıyorum bakıyorum. Öyle birisi yok. Meğersem McDonald's'mış. Şimdi gidelim, siparişimizi alalım. Kolay gelsin.
Tamam abi, tamam, anladım. Anladım. Tamam, görüşürüz.
Tamamdır. Herkes evet, yavrum nasıl duruyor be. Maşallah maşallah. <clears throat> Bak sırf marketleri görmek istediğiniz, yani mağazaları görmek istediğiniz için buraları alıyorum ha. Yoksa burayı çoktan kesip şu an yoldaydım ben. <laughs> Değerimi bilin arkadaşlar, yani yorumları okuyorum. Evet, hadi muhabbet edelim. Hadi konu açın. Bu arada artık yani ilk günkü kadar ilk gösterimler izlenmiyor. İnsanlar sıkıldı mı acaba bilmiyorum ama abi bu videoda yorumlara nelerden rahatsız olduğunuzu, şunları yapsan daha iyi olur dediğiniz şeyleri yorumlara belirtin abi. Bütün yorumları tek tek okuyacağım. Tek tek yapmamaya özen göstereceğim.
Numaraya getirdim.
Efendim? Aynen aynen. Afiyet olsun. Elimi bir alayım. <laughs> Evet, siparişimizi teslim ettik. Biliyordum ama ya. Öyle bir evden böyle bir sipariş geleceğini tahmin yani beklemezdim zaten. Aynı yere bir daha geçiyorum. Evet abi.
Bu arada 3 aylık bir vergi biliyorsunuz. Her ay vergi ödüyoruz. Bir de onun dışında 3 aydan 3'e ödediğimiz bir vergi var. Mesela benim o vergim 400 lira gelmiş. Yani 3 aylık ekstra olarak her ay vergi ödüyoruz. Bir de onun üstüne 400 lira vergi gelmiş. Galiba bu haftaki maaşımın %30'unu oraya vereceğim. Üstüne motorun taksisi de geldi. Onu da ödemem lazım. Yani bu hafta biraz sıkışıyız arkadaşlar. Yani olmadı bu iş. Evet, sipariş bekliyoruz. Oturalım böyle çömelim. Evet abi, sipariş gelince görüşürüz arkadaşlar. Hadi görüşürüz abi.
Rota oluşturuldu. Opet güvenli yolculuklar diler.
Aynen öyle abi. Şimdicik. Next station is Gülbahar. Passengers wishing to use the metro last night. Ya abi ben de zannettim yeşil yandı ya. Aa, ben niye izlenmediğini anladım ilk gösterimin. Yasak kalktı ya, herkes gezmeye gitti. Ben onu unuttum bak. Aklımın ucunda bile yoktu o. Anlıyorum. Akşam izlerler ya, sıkıntı yok. Lan ben de düşünüyorum lan, ilk gösterimde 30 kişi izliyor. İlk zamanlar 140-150 kişi izliyordu. Niye böyle oldu? Meğersem yasak kalktı ya. Millet manitasıyla buluşmaya gitmiş ya. Gidin oğlum gidin. Manitayla buluşmaya gidin. Sıkıntı yok yani. Oğlum ne güzel stop lan. Aslında bir tane Vespa stop alıp buna mı taksak? Oğlum burası şey gibi kokuyor. Hastane gibi kokuyor. Biraz daha koklayayım. Evet, hastane gibi kokuyor. Sana alo diyorum, beni duymuyor musun?
Karizmaya bak be. Bak tek eksiği var ya. Oğlum şu ne lan? Böcek var lan. Bak bu kaskın şu an tek eksiği siyah vizör. Bir de interkom. Onun dışında ben bayıldım kaska. Çok güzel abi ya. Yani marka olsun diye değil de abi çok aşırı sağlam bir kask bu. Oğlum, ne biçim bir şey bu ya. Selamun aleyküm. Merhaba. İyi günler. Yep.
Diler.
Opet güvenli yolculuklar diler. Oğlum X-Max'in o nasıl bir renk lan? Oğlum aynı yere mi gidiyoruz lan? Şaka yapıyorsun. Evet arkadaşlar. Şimdi McDonald's'ın iki tane paket geldi. Yani ikili geldi. Şimdi onları götüreceğiz sizlerle beraber ve bu arada ne diyecektim ya? Bu arada şu an 17. pakete giriyorum. Yani ikisiyle beraber 18 olacak. Ve bugün slot kapattığım zamanlar da oldu. Yani şu an gayet iyi paket, bayağı yoğun, güzel. Bugün 20 yaparım büyük ihtimal. 10'a kadar. Yani şöyle 1.30'da başladım. 3'e kadar çalıştım. 3'ten sonra kapattım. 6'ya kadar çalışmadım. 6'dan çalışıyorum. Şu an saat 9 ve 17 tane. 18 hatta. İyi paket var da çok da salak var ya. Görüyorsun, görüyorsun. Bak bir yorum gelmiş mesela. Gerçekten de videoların çok eğlenceli. Çok teşekkür ediyorum Simay. Ya bazıları böyle kötü yorumlar yapıyor ama olsun. Evet arkadaşlar, siparişleri alırken görüşürüz.
Evet. Siparişimiz galiba hazır. Onları almaya gidelim. Bu arada şimdi yolda bahsedeceğim bir konu var. Az önce gördüm. Çok dikkatimi çekti. Bayağı da şey yaptım. Şimdi hazır mı abi bu? Fiş. Fiş yok hocam. Aa, fiş yok bunun. Heh, eyvallah. Şuraya olsun da biz de bilek ya. Ekipmanlarımı soran olmuş. Kaskım, yeni aldığın kask ne diye soranlar olmuş. Kaskım bu arada AGV K3 SV mat solid rengi olan. Kask aşırı kaliteli bu arada. Bu kask biliyorsunuz bir kaskın ömrü aslında 5 yıldır. Bu kask 2015 yapımı bir kask. Yani 2015 yapımı bir kask ama kaskı kullanmamışlar. Hiç kullanmamışlar. Yani ben aldığım zaman orijinal kokusu bile içinde, yani taktığım zaman orijinal kokusunu alabiliyordum yani o derece. Petlerde zaten gram bir eskime yok. Zaten adam böyle yani iyi birisiydi. İyi birisi dediğimde şu şekilde, Zekeriya Köy'de müstakil bir evi olan, yani çok motorla arası olmayan, karısına aldığı bir kask aslında bu. Yani o yüzden benim için aşırı güzel oldu. Hem de benim kaskım biraz eskidi, böyle çok çizikleri falan vardı. Ayrıca onu da yengenize artçı kaskı olarak kullanma kararı aldık. Hem de daha iyi oldu benim. Oğlum kayıtta mıydık lan? Bakayım. Yes. Aldık gidiyoruz, evet. <laughs> Bunlar son paketlerim. Bunlar atınca 20 TL'cik oluyor. Zaten 20 yapsam yetiyor bana bugün ya. Bugün bu arada bugün aralarda çalışmadım yani, o yüzden 20 atsam. Aslında çalışsam bugün ben 27 bile atardım. Şimdi şunları şöylece yapıyoruz.
Keşke şu köpeğin baygını çıkmış olsaydı ya.
Kolay gelsin, hayırlı işler ablam. Siparişimi teslime geldim ama zile basıyorum, açan yok. Müşteriyi arıyorum, açan yok. Rica etsem. Evet arkadaşlar, GoPro'muzun hafızası dolmuş, o yüzden kaydımızı buradan devam ediyoruz. Siparişimi teslim ettim şimdi. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.